Maske yüzü örter. Yani ne yapar? Setreder. Tesettür oradan gelir. Örtülü demek. Mütesettir, örtünmüş demek. Yani tesettürlü anlamında. Tahsisat-ı mesture. Örtülü ödenek. Setredilmiş nedir? Mestur, mesture. Örtülmüş, örtülmüş. Tahsisat-ı mesture. Yanılmıyorsam bin dokuz yüz ellilere altmışlara kadar kullanıyordu bürokraside şey, tahsisat-ı mesture ifadesi. Şimdi sadece bilenlerin bildiği bir e, sıfat tamlaması olarak e, kalmış eskide. Bir de şeyi hatırlarsınız. Katibim, Katibim şarkısını ne diyordu? Katibimin setresi uzun, eteği çamur, setre. O ikinci Mahmut döneminde e, bürokratik reformlardan sonra, daha doğrusu bürokrasinin kurumsallaşmasından sonra memurların belli bir kıyafet e, formu da geliştirildi. Orada setre diye bir kıyafet var. Böyle uzun ceket gibi, hatırlayın eski filmleri, e, fesli filmleri. E, böyle bir uzun, e, biraz daha belden biraz daha uzun bir kıyafet, üniforma, memur üniforması. Bu setredir. E, yine bu da setrden geliyor, örten, örtülen anlamında.